Merhaba, bugün dört basit adımda üç D Experience kimliği oluşturacağız. Davet e-postası ile başlayalım. Ardından üç D Experience kimliğini oluşturarak doğrulayacağız. Son olarak onay e-postası ile işlemi tamamlıyoruz. Platform yöneticisi tarafından eklendikten sonra bir onay e-postası alacaksınız. Zaten bir üç D Experience kimliğiniz varsa buraya tıklayın ve oturum açın. Kimliğiniz yoksa yeni bir üç D Experience kimliğini oluşturun. Gerekli alanları doldurun ve ardından Register butonuna tıklayın. Bir sonraki kayıt adımı e-posta adresinizin onaylanmasıdır. Doğrulama e-postasını açın ve hesabınızı doğrulamak için bağlantıya tıklayın. Bilgilerinizi kontrol edin ve e-posta adresinizi Update butonuna tıklayarak güncelleyin. Adres başarıyla doğrulandı. Bir e-postayla bilgilendirileceksiniz. üç D Experience kimliğiniz oluşturuldu. Platform bağlantısını içeren bir e-posta alacaksınız. Tebrikler! Artık kontrol paneline erişiminiz var. üç D Experience hakkında daha fazlası için Armada Yazılım'ı takip edin.